Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte bahçede kıtlama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bahçe farmını bir 8 kişilik partiyle değil, 2 okçu bir warrior şeklinde döneceğiz sizlerle. Hemen yardım edeyim şuraya. 2 tane priestimiz var. Yan bilgisayarlar. Onları gene bıraktık. Şu anda gece vakti saat 2 suları. Bizi darlayan eden yok. Oyunda sürekli disconnect olayı olduğu için biliyorsunuz DDoS olayı var oyunda şu anda. Bu olay yaşandığı için pek insanlar farm yapmayı tercih etmiyor. Sinirleri bozuldu çünkü. Aynı şekilde bizim de öyle. Biz de 3 arkadaş bunu bu şekilde dönmeye karar verdik. Envy'ye kadar dönüyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz. Slot kendini zaten orada resetliyor. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Üzerimizde bir saatlik farm şeyleri var. Parçaları var. Bunları kenara ayıklatacağım şimdi birazdan. Onu söyleyeceğim Discord'da. Bu şekilde arkadaşlar döneceğiz. Ardından sizlerle birlikte ne kadar saat döndüysek ona göre bir video sonunda hesap kitap yapacağız. Ben şimdi bir hemen alt tab'tan seslerini açayım, konuşalım. Abilerim merhabalar. Girişi yaptım.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Şöyle bir şey yapma imkanımız var mı?
Nasıl?
Üzerimizdeki dropları tek bir çarda toplayıp kenara
Olur.
Tamam, seninle toplayalım.
koyup... Yok şöyle. Biz ne kadardır farm yapıyoruz?
He, bu saatten sonra.
Yaklaşık bir saat oldu mu?
Vallahi bir saat oldu mu?
Bir saat oldu herhalde ya.
O zaman şöyle yapalım. Ben oyun saatine bakıyorum.
Bir saat olmadı herhalde. 5 dakika.
Bir saat olduysa eğer oyun saatinden bir saat hani şey yapalım.
Heh,
Yani bu saatten itibaren hesap edelim. Nasıl yapalım onu?
tamam. Tamam.
O zaman bir saat oldu diyelim.
Bak senin çarda toplayalım.
01.15 diyelim.
İstersen şimdiye kadar kastıklarımız diye de şey
Abi bence
Şu an aciliyet yok.
yapabilirsin, söyleyebilirsin.
Sadece bir saat oldu muyu ben merak ettim.
Bir saat olmadı. 45 dakika olmuştur maksimum.
Tamam o zaman.
Çünkü ben baktığımda saat 1'di. Hani tam bir saat olmuş ya. Aynen.
Tamamdır o zaman. Yapayım.
Çağatay abi bak K-Stone'u yeni kesiyorlar. Biz K-Stone'u kestik. Şey geldi. 50 dakika falan olmuştur ya.
50 dakika olmuş.
Tamam.
Vereyim mi ben şimdi taşları?
Yok yok yok. Hayır, şöyle. Sadece hani üzerimize toplanan taşların kaç saatlik olduğunu merak ettiğim için söylüyorum.
Önceler bir.
Tamam.
He, tamam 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 tamam.
Hani genel bir hesap için en son.
Hı hı.
Şimdi bir aciliyet olduğundan değil.
50 dakika.
Pride'den başlıyorum ben.
Artı alayım ben.
Alıyorum. Atıyorum kanka.
Tamamdır. Ya Allah bismillah. Wolf'u attım. Çok güzel. <laughs> Harika başladık. Drop'la başladı.
Hı, olabilir.
Her şey umarım yolundadır. Evet, videonun açılışı. <laughs> Bakalım
<laughs>
Akıyor bu akşam.
abi. Aynen öyle abi. Bakalım inşallah böyle devam eder. DC yemeden devam ederiz. O biçim paramızı alır gideriz. Ah, bozuldu totem. Şöyle köşeye çekiyoruz arkadaşlar farmları ki, yani slotları ki birbirlerine girmesinler okçu olduğumuz için. Hengame, savaş, hücum olmasın. İnşallah bize salça olmazlar.
Boss kesiyorlar onlar.
Bu sallık çok güzel. Ben bir mana potumu alayım. Abi yalvarırım dokunmayın bize ya. Böyle ara sıra demeye yediğimde kenara çekiliyorum. Sıkıntı olmasın diye. Karakterim dayanamayabilir. Yapmayın. Etmeyin.
Dokunmazlar, dokunmazlar. Diyecektim. Ya arkadaş.
Ya vurdular.
<laughs>
Geçte yatırmayın bari. Hele bunlar farklıymış.
Abi yine.
Tempest falan da var ya.
Aa, bir anda des oldular, yok ettiler beni ya.
Öyle öyle.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Birinci serverda maalesef <laughs> kayıtlarda da olduğu gibi tepemize bindiler. Monster. Selam Allah'ın priesti gitti. O da üstündeki şeyleri aldım, taşları aldım diye oldu. Birinci serverda aynen öyle.
Of ya şans.
Birinci serverda ufak bir darlamayla karşılaştık.
Fırat çekiyorum.
Biz de ikinci server'a videonun devamı niteliğinde geldik. Şu noktada biz daha birinci saati zaten bitirmemiştik. O birinci saati bitirip bir saatlik bir hesap yapacağız. Buna istinaden de size aslında slotun döndüğü, dönüşünü daha doğrusu izleteceğiz. MD aldık bu arada bir tane.
Güzel. Üçüncü oldu sanırım.
Aynen öyle. Güzel bir hesap kitap yaptık. Gerçekten kişi başı çok tatlı para kalacak. Şu kısmı da sizlere gösterdikten sonra hesap kısmına geçeceğim. Oh, aman aman.
<laughs>
Hesap kısmına geçeceğiz. Bu dediğim gibi kıtlama videosu. Bizde kıtlamanın karşılığı koparabildiğini koparmaktır. Bu kıtlamadan ziyade tertemiz bir farm oldu bizim için. Asıl videoyu zaten ben çekeceğim. 8 kişilik bir partiyle 6 tane Warrior'ın ya da 5 Warrior'ın bulunduğu. Büyük ihtimalle 6 Warrior olur. SC'li çekeriz. 5 saatlik bir farm çekeceğiz. Ama ondan önce gerçekten çok tatlı bir video oldu. Aman ya Rabbi, neler atıyorsun sen.
Aman yarabbim bu ne?
Arkadaşlar <clears throat> o şekilde devam edeceğiz.
Ben çekiyorum.
Attım Wolf'u.
Bu şekilde sizlerle en son 1 saat olacak arkadaşlar. 1 saatlik farm olacak. Videonun sonunda bana sakın yalan yanlış bilgi verdin demeyin. Gerçekten şaşırtıcı bir farm oldu benim açımdan. Çok temiz para kaldırdık. Yani bunların hesabını yapacağım size zaten. Şu anda 55. dakika küsürlerdeyiz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hesap kısmında şurayı da bitirdikten sonra görüşeceğiz. Bunda birazcık dikkatli oynayacağız. Hadi sen de drop at bize. Mutlu. Ah, olmadı. Arkadaşlar hesap kısmında görüşürüz. Ben burada videoyu durduruyorum. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Farmımızın sonunda 3 kişiye pay dağıtacağız. Ve paylarımız gerçekten olağanüstü. <laughs> Şöyle taşlardan önce 6 tane busumuz var. Teker teker hesap edeceğim arkadaşlar. 6 tane bus şu an 2M'den seli var. Selleri biraz düştü. 12M. MD'lere birer M diyeceğim. Şurası arkadaşlar 15M para yaptı. Pride taşı ve Glutton'un taşları da birer M'den. 7 tane var burada. 15M'den 22M burası yaptı. Yanlış gitmiyorum değil mi? 15, 7.
Hı hı.
Oradan 22M. Bir tane Rage'imiz var. Bu 1.600'dü galiba bunun seli. Ne kadardı abi?
2M ya. 2M diye hesapla.
2M 2M.
2M diyelim. Tamam. 24M. Slot taşları ne kadardı abicim slot taşları?
2,5M ya boyutu.
2.5. Burada da ne var? 15M de burada var. Neyimiz vardı burada? 24'ümüz vardı. Ne yaptı? 39 yaptı. Geldik bu kısma.
Evet.
Leçeriler tanesi kaç M'di abi?
4M tamam.
4M.
4M.
8 tane var abi. Burada 32M para var. Yanlış mıyım? 32M para burada var. 39 da oradan var. Totalde 71M para var burada. Yani 71M'i 3'e benim bölmeye matematiğim error veriyor.
Tertemiz.
Hesap makinesi abi. 71 bölü 3 abi 23,5 M para kişi başı 1 saatte dağıtılıyor. Peki bu Priest'ler bok mu yiyecek? Yemeyecek. Onlar zaten yan çar. Premiumları yok. Hani harcama kısmında böyle bir atakırlara dağıttık parayı.
Harcadıkları mana potları zaten slottan az çok geliyor. Yani en kötü biz zaten cebimizden koyarız 100 tane 200 tane. Şöyle aynen bir de evet slotun
Nakit geliri de var bu arada.
Coins'i iyi atıyor.
coins de güzel atıyor. Buna istinaden arkadaşlar tüm bunlar satıldığı zaman kişi başı 23'e para alacağız. Ha şöyle bir şey var. Bunu ben ekleyeyim. Burada tabii bir istisna gerçekleşir mi bilemem. Ama bunların satılma süresi var. Hani buradaki itemleri farmı bitirdim, paramı cebime koyayım diye bir şey yok. Bahçenin olayıdır bu. Taşların satılması beklenir. Satılıp pay alma vaktini bekleyeceğiz. Yani burada çok fazla taş olmadığı için buranın bekleme süresi pek fazla yok. Ama nakit geliri gördüğünüz gibi 23M. Normal farmların dışında bir farm. CZ'nin en kral farmlarından bir tanesidir. Yapıldığı zaman güzel paralar bırakıyor. Gördüğünüz gibi birazcık teşko diyelim biz buraya. Çünkü iki tane Priest, yan bilgisayarlar güzel takırlarla beraber dönülüyor. Farmımız bu kadar arkadaşlar. Emeği geçen abilerime, Atiye, Çağatay abiye çok teşekkür ediyorum. Beni dahil ettiler farmlarına.
Ne demek?
Çünkü onlar dönüyordu zaten. Ben birazcık gecenin bir vakti geldim. Abi ne yapıyorsunuz deyip dahil oldum.
<laughs> Estağfurullah kanka.
Sabah kalkıp bir tekrardan Warrior'larla beraber deneyeceğiz biz bahçeyi. Eğer güzel bir ortam olursa orayı da kayda alacağım. İzlediğiniz için teşekkür ettim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.